Herkese merhabalar, umarım iyisinizdir. Aklınızdaki kişilerin üçüncü kişilerle olan ilişkisine bir bakalım mı? Orayla ilgili hangi duygular, hangi düşünceler içerisinde, mutlu mu? Size bir geri dönüş e, durumu ya da enerjisi var mı? Şeklinde bir bakalım. Hemen bu mücadele kartımız şöyle bir spoiler verdi bakalım. Ben bir mücadele içindeyim. Hayatımla ilgili bir mücadele söz konusu dedi burada. Her zaman olduğu gibi yine kolektif enerjiye zamansız zamana niyet alıyorum. Tabii ki takipçilerime ve etkileşim bırakanlara, özellikle paylaşanlara çok daha hızlı aksın bu enerjiler. Evet. Şimdi burada aklınızdaki kişiler hayatıyla ilgili bir denge oluşturma çabasında. Şimdi ya sizin ilişkinizle ilgili böyle bir dengesizlik oldu ya da aslında burada üçüncü kişiyle ilgili olan bir denge durumları var. Gelgitli enerjiler yaşıyorlar. Yani bir dargın, bir barışık. Bazı ikilem durumları var onların aralarında. E, taraflardan birisi ağır ilerleyen süreçle ilgili e, bayağı böyle bir problem çıkarıyor gibi. Çünkü bu aralarında inanılmaz bir yorgunluk, mutsuzluk enerjisine yol açmış durumda. Yine gizlenen bazı durumlar var aralarında. Bu da ilişkinin dengesini, dinamiğini bozmuş durumda. Kurnazlık enerjileri, <laughs> bir türlü ilerleyememe. Şimdi burada aklınızdaki kişiler şöyle der aslında. Seni bırakıp gittim ya, hani üçüncü kişiyi sana tercih ettim. Yanlış yaptım. Neden? Çünkü ilerleyemiyorum. Arkamda hala e, seninle ilgili bıraktığım duygularım var ve bu yüzden de aklım kalbim sende diyor. Parayla ilgili mevzularda bir yoğunluk enerjisi olabilir. Sizin de yarım kaldığını hissediyor. Kesinlikle. Belki de şu an enerjisinde sizin değerinizi anladıkları ve size bir adım hazırlığı var burada. Oo, çok güzel. Sizin de bir yarım kalmışlık hissediyor. Sizin değerinizin farkına şu anda varmış. <laughs> Duygusal bir adım hazırlığı içinde size karşı da o sizin de onu beklediğinizin son derece farkında ve buna inancı çok kuvvetli. Hemen soralım o zaman. Bir geri dönüş enerjin varsa ki söylüyorsun, duygusal bir adım enerjisiyle hangi duygularla, hangi düşüncelerle, hangi eylem adımlarıyla geleceksin diye soralım bakalım. Şunu bir hemen kapatalım. Aşıklar kartımızı. Evet. Belki tartışmalı bir şekilde eğer sizden gittiyse e, bu durumun, sizinle yaşadığı bu durumun alasını diğer tarafta, tercih ettiği tarafta yaşamış. Bununla ilgili bir ruhsal uyanış yaşıyor olabilir aklınızdaki kişiler. Çünkü sizin değerinizin farkına vardığına göre yağmurdan kaçarken doluya mı tutuldular, ne dersiniz? Şimdi süreci bazı e, e, ağırdan aldığı durumlar var demiştim. Bununla ilgili e, şu an yanında olduğu kişiyle ilgili biraz böyle bir aralarında belirsiz durumlar, kaygı durumları var ve ikilem durumları var.
<laughs> Senden gidişim duygularım olmamasından değil diyor. Niye acaba? İşte bu tartışmalı ani öfkeler, belki de hani birdenbire çok fevri alınmış bir kararla aklınızdaki kişiler sizden gitmiş ve e, bir tercih yapmış ama orada da yanılmış. Neden? Çünkü gelirse e, diyor ki gelmek istiyorum sana. E, bazı ikilem durumları yaratarak gittim senin hayatından. Bana karşı öfkelisin biliyorum. Gelince senin hışmınla karşılan karşılanacağım. Bunu da biliyorum ama yine de sana duygusal bir adımla gelmek istiyorum diyor. Vade sormadık. Vade deste enerjimizde kalsın burada. Vade soralım mı? Hangi vadede gelirler? Bir kafa karışıklığından bahsetti. Bakın ruhsal bir uyanış. Az önce söylediğim gibi şu an çok mutsuz bir <laughs> enerjide öyle içini döküyor ki. Yani ya sizin ilişkinizle ilgili bir alma verme dengesizliği var ya da şu an yaşadığı durumla ilgili. Oo. Biraz böyle bir size karşı duygu cimrisi, belki de bir para cimrisi, hani böyle bir enerjilerde olabilir aklınızdaki kişiler. Bu yüzden bir eril dişil dengesizliği yaşanmış ve tartışmalarınız neden olmuş, bundan bahsediyor. Bu ilişki süreçte belki de ciddi bir niyetle geleceğe doğru ilerleyen bir ilişki durumu olurmuş, olabilirmiş yani sizin aranızdaki. Yine burada şöyle söyleyebilirim. Bu iki aylık zamanda herhangi bir an gelebilir, ansızın <laughs> hiç beklemediğiniz bir anda karşınıza çıkabilir. Aklınızdaki kişiler son derece pişman olmuş bir enerjiyle ve sizin değerinizin farkına varmış bir enerjiyle gelebilir. Şimdi hemen buraya şöyle şuradan evet bir duygulara bakalım istiyorum. Bakalım. Andaki enerjiyle aranızdaki en yoğun duygular neymiş şu anda? Bir ses diyor. Zaten yaklaşan bir konuşma, gerçek ve duygu, gerçek duygu ve düşünceyi ifade etme ihtiyacı olduğundan bahsediyor. İletişim olduğundan bahsediyor. Yine arada bir mesafe durumu var. Evet, araya uzaklık girmesi, uzaklaşma isteği ya da soğuk enerjiler olduğundan bahsediyor. Ve yine burada bakar mısın, teşekkür diyor. Çevreden gelen yardımların farkına varmak, hayatındaki güzel şeylere odaklanıp bakış açısını değiştirmek. Yani diyor ki o kadar mutlu olacaksın ki sen gele, sana gelen bu sesle, bu haberle ve teşekkür edeceksin evrene ve etrafına da bunu duyuracaksın. Kutlama kartını anlatıyor aslında. Evet, bir umut var diyor. Umudu korumak ve umut etmek. İçinden bir umutla onu bekliyorsun ve yol. Ya inanılmaz harika. E, yoldan gelen gelene bak diyor, burada bir yolculuk var. Yani bir kişinin senin yanında olma isteğini gösteriyor burada yine kartlarımız. Şöyle hemen şuradan da bir alalım, öyle bitirelim. Evet. Düşüncelere baktık, duygulara baktık, eylem planlarına baktık. Yine bu sizin enerjiniz olsun, andaki enerjiyle bu da onunla ilgili olsun. Bakalım aklınızdaki kişiler ve siz. Şimdi size gelen seni özlüyor, hayatı sensiz boş geçiyor, seni ki kelimelerle anlatılmayacak kadar çok özlüyor ama bir şeyleri düzeltmek için çok geç olduğunu düşünüyor.
Aklınızdaki kişilerle ilgili de ihtiyatlı geldi. Hala aşırı ihtiyatlı ve kendi duygusal kalkanlarının arkasına saklanıyor. Aşk için çok küçük ve temkinli adımlar atıyor diyor burada. Evet. Gayet güzeldi bakın. Öyle değil mi? Evet. Şifalar olsun hepinize. Etkileşim bırakmayı unutmayınız lütfen. Aldım, kabul ettim şeklinde yorumlarınızla. Hepinize sevgilerle görüşmek üzere.